Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi arkadaşlar genleşme ile ilgili sorularımıza geçecek olursak. Birinci sorumuzda demiş ki bir metal levhanın sıcaklığı değiştiğinde levha ile ilgili olarak sadece bir boyutuna değişim olur. Arkadaşlar bütün katıların genleşmesi nedir? Hacimcedir. Yani sadece tek bir boyut değil, 3 boyutunda da genleşme olur. Ancak bu levha olduğu için işte ne olacak? Kalınlığındaki değişim diğer boyutlarındaki değişimlerin yanında daha az olacak. Biz bunu alanca diyeceğiz. Ama sonuçta ne olur? 3 boyutta da değişim olur. Sadece bir boyutta olmaz. Kütle değişmez, sıcaklığın değişmesi sadece bunun hacmini, yani molekül arasındaki mesafeyi değiştirdiği için hacmini değiştirecektir. Kütlesinde bir değişme olmayacaktır. Kalınlığı değişecek midir? Evet, önemsiz derecede küçük olsa dahi ne yapacaktır? Kalınlık da değişecektir. Sonuçta 3 boyutta bir genleşme söz konusudur. İkinci sorumuz, bir metal çubuğun boyca genleşme miktarı neye bağlıdır? 1. Neye bağlıdır? Maddenin cinsine bağlıdır. Çünkü genleşme katsayısı dediğimiz olayı ifade ediyor. İlk boyutuna bağlı mıdır? Bağlıdır. Yani ilk boyu uzun olan çok genleşecektir. Kısa olan az genleşecektir. İlk boyutla, ilk hacimle alakalıdır. İlk sıcaklığa değil, sıcaklık değişimine bağlıdır. Yani sıcaklığın başlangıçta kaç derece olduğu değil, ne kadar değiştiği bizi alakadar edecektir. Dolayısıyla ikinci öncülü kabul edemeyiz. Cevabımız 1 ve 3 olacak. Birbirine perçinlenmiş metal X, Y, Z çubuklarının oda sıcaklığında 20 derece olduğu odada devrede kurulmuş. Genleşme katsayısı arasında ilişki X, Y'den büyükmüş, Y de Z'den daha büyükmüş genleşme katsayısı. Diyor ki sıcaklık arttığında hangi lambalar ışık verir? Şimdi sıcaklık artılınca ne olacak? X çubuğu da Y çubuğu da genleşecek, uzayacak. İlk boyları zaten eşit. Ancak kimin genleşme katsayısı daha fazla? X'in. X'in genleşme katsayısı daha büyük olduğu için X'teki uzama Y'deki uzamaya göre daha fazla olacak. X daha çok uzamak istediği için Y de uzamadığı için bu çubuk ne yapacak? Bu metal çiftimiz aşağı doğru dönecek. Dolayısıyla anahtar görevi görmeyecek. Yani devre kapanmayacak ve lamba ne yapmayacak? Yanmayacak. İkinci devreye bakarsak kimin genleşme katsayısı daha fazla? Y'nin. Y daha çok uzayacak Z'ye göre. Y Z'ye göre daha çok uzamak istediği için de birbirine bağlı olduğu için uzayamadığı için ne yapacak? O metal çiftimiz nereye doğru genleşecek? Aşağı doğru dönmeye başlayacak. Çünkü Y'nin boyu daha fazla artacak. Dolayısıyla bu devre kapanmış olacak ve bu lamba ışık verecek. Üçüncü çiftimizde X ve Z var ve kimin genleşmesi daha fazla? X'in. X'in genleşmesi Z'ye göre daha büyük olduğu için ne olacaktır arkadaşlar? X Z'den dolayı daha çok uzayacak ve dolayısıyla metal çiftimiz aşağı doğru dönecektir. Yani yukarı kapatmayacaktır. Ancak burada devrenin bağlantı şekli önemlidir. Niye? Çünkü bunlar uzadığı için boyları da ne yapıyor aslında? Boyları da artıyor. Aşağı doğru dönecek ama boyları artarak gidip şu karşı tarafa dokunma şansı ve devreyi buradan kapatma şansı var. Dolayısıyla ışık verebilir dediği için üçüncüyü de verebilir kabul ederiz. Yani 2 ve 3 olacak cevabımız. Oda sıcaklığında şekildeki bir yan yana bulunan K, L ve M metal çubukları aynı maddeden yapılmış. Yani maddelerin türleri aynı, genleşme katsayıları aynı. Sıcaklığı delta T arttırıldı. Uzama miktarı. Peki o zaman uzama miktarı neye bağlı arkadaşlar? Uzama miktarı 1. İlk boya bağlı. 2. Maddenin yapıldığı genleşme katsayısına bağlı. 3. Sıcaklık değişimine bağlı.
Peki soru bana ne diyor? Aynı metalden yaptım. Yani üçünün de genleşme katsayısı aynı. Üçünün de sıcaklığını delta T kadar arttırdım. O zaman delta T'ler de aynı. O zaman uzama miktarı neye bağlı olacak? Sadece ilk boya bağlı olacak. İlk boyu uzun olan çok uzayacak, kısa olan az uzayacak. Dolayısıyla burada K'nın ilk boyu en uzun olduğu için K'daki uzama miktarı diğerlerinden ne olacaktır? Daha fazla olacaktır. O zaman K'nın genleşme miktarı yani boyundaki artış L'den daha büyük olacak. L de ilk boyla orantılı olduğu için boyu en kısa olan da en az genleşecek. Yani K büyük, L büyük, M cevabımız olacak. Beşinci sorumuz demiş ki oda sıcaklığının şekildeki yan yana olan KLM çubuklarının sıcaklığı delta T kadar arttığında son boylar eşitleniyor. Evet, sıcaklık artınca bunlar ne yapacak? Uzayacak. Ve boylar eşitlendiğine göre demek ki K bu kadar uzarken L bu kadar uzayacak, M bu kadar uzayacak. Peki o zaman neye bağlı? Sıcaklık değişimine bağlı. Aynı. Maddenin türüne bağlı, yani genleşme katsayısına bağlı bilmiyoruz zaten, bana onu soruyor. Bir de neye bağlı? İlk boya bağlı. Şimdi normalde bakıyorum ilk boyu en uzun olan kim? K. O zaman ilk boyu uzun olduğu için K'nın çok genleşmesi gerekirken üstüne üstlük K en az genleşmiş. M'nin ilk boyu en kısa olmasına rağmen en çok o genleşmiş. O zaman boyu kısa olan normalde az genleşirdi. Niye demek ki diğerlerinden daha fazla genleşmiş? Demek ki M'nin genleşme katsayısı neymiş? Şöyle lambda ile göstereyim. M'nin genleşme katsayısı en büyükmüş. Kimden? L'den. Boyu en uzun olmasına rağmen en az genleştiği için de K'nın genleşme katsayısı en küçük olacak. O zaman genleşme istekleri yani genleşme katsayıları arasındaki ilişki M büyük, L büyük, K şeklinde olacaktır. Altıncı sorumuz. Oda sıcaklığı yan yana bulunan KLM çubuklarının sıcaklığı delta T arttırınca boylar eşit oluyor. Yine sıcaklığı arttırdık. Boyları eşitlendi. Yani ne yaptı? K bu kadar genleşti. L bu kadar genleşti. M bu kadar genleşti. O zaman normalde bakıyorum sıcaklık değişimleri aynı. Normalde boyu uzun olanın çok genleşmesi gerekirken boyu en uzun olan en az genleşmiş. Demek ki K'nın genleşme isteği katsayısı çok kötü küçük. Boyu en kısa olan M en az genleşmesi gerekirken M de en fazla genleşmiş. Demek ki M'nin genleşme katsayısı en büyük, L de arada bir değerde. Bunu bulduk. Ama soru bunu demiyor. Sıcaklığı diyor 2T yaptırsaydım. Başlangıçta T'ye kadar arttırınca ne oldu? Boylar eşitlendi. Şimdi bir T daha arttırdığımı düşün. Şu anda boylar ne? Şu anda boylar eşit. Hani boylar da artık önemli değil. Sıcaklık zaten delta T artmıştı. Bu duruma gelmişti. Üstüne bir delta T daha arttıracağım. Sıcaklık değişimleri de aynı olacak. Boylar eşit, sıcaklık değişimi eşit ama genleşme katsayısı kimin daha fazla? M'nin. O zaman M'nin ne olacak? Uzama miktarı diğerlerine göre daha fazla olacak. O zaman M'nin son boyu en uzun olur. Sonra L genleşme katsayısı en kötü olduğu için şu anda zaten ilk boylar eşit aynı seviyeye gelmişlerdi. Sıcaklık değişimini zaten delta T arttırdım. Üzerine bir delta T arttırıyorum yani sıcaklık değişimleri aynı. O zaman genleşme katsayısı büyük olan M en çok uzayacaktır. K en az uzayacaktır. Dolayısıyla son boyları M büyük, L büyük, K olacaktır.
Yedinci sorumuz sıcaklığı eşit miktarda arttırdığımda şekil 2'deki gibi olmuş. Sıcaklığı arttırınca ne yapacak bu adamlar? Uzayacak. K da uzayacak, L de uzayacak. Peki eğer bunlar aynı miktarda uzasaydı direkt yatayda giderlerdi. Bu şekli aldığına göre, bu şekilde büküldüğüne göre şu anda kimin daha boyu uzun? K'nın mı L mi? L dıştan sardığı için L'nin boyu daha uzun. Yani burada demek ki kim daha çok uzamak istemiş? L. Yani L'nin genleşme katsayısı K'dan neymiş arkadaşlar? Fazlaymış. L K'dan daha çok genleşmek istemiş ki o K'nın üzerine doğru bükülmüş. Diğer tarafa bakarsam burada da yine K uzamak istiyor, M de uzamak istiyor. Çubuğun ucu bakıyorum aşağı doğru bükülmüş. Demek ki kim daha fazla uzamak istemiş? K daha fazla uzamak istemiş. Yani K'nın genleşme katsayısı da kimden daha büyüktür? M'den. Dolayısıyla genleşme katsayıları arasındaki ilişki L büyük, K büyük, M şeklinde olacaktır. Kalınlıkları S, 3S, 2S aynı maddeden yapılmış. Maddelerin türü aynı demiş. Boylar da birbirine eşit demiş. Sıcaklığı da eşit arttırdım demiş. Boyca değişimler arasındaki ilişki. Şimdi bir maddenin boyundaki değişim neye bağlıydı arkadaşlar? 1. Sadece boyuttaki değişmeyi, boydaki değişmeye baktığımız için ilk boyuna bağlı. Hepsinin şu anda ilk boyları eşit. İkincisi genleşme katsayılarına bağlı. Hepsi aynı madde, dolayısıyla genleşme katsayıları istekleri eşit. Sıcaklıkları delta T'lere bağlıydı. Sıcaklığı eşit arttırıyorum. O zaman hepsinin ilk boyu aynıysa, aynı maddeyi sıcaklığı eşit arttırılıyorsa demek ki hepsinin boyundaki artış ne olacaktır? Eşit olacaktır. Hocam biri kalın biri ince alanlar o işte o alandaki değişim, bana alanı sormuş. Bana neyi sormuş? Boyudaki değişimi sormuş. Boydaki değişimi sorduğu için boylarındaki değişimler ilk boylar aynıdır. Ama mesela alanlardaki artışı sorsaydı o zaman ilk alanlar farklı olduğu için ne diyecektik? O zaman farklıydı. Mesela ilk alan en büyük olan L aynı madde olduğu için sıcak değişimi aynı olduğu için L'nin alanındaki artış en fazla, sonra M sonra K diyecektik. Ama alan diye sorsaydı. Bize boy diye sorduğu için bizim tek bakacağımız şey nedir arkadaşlar? İlk boylardır. İlk boylar eşit olduğu için de bu şekildedir. Aynı maddenin yapılmış, yani genleşme katsayıları aynı diyor. Boyları diyor 3L 2L. Sıcaklıklar eşit arttırıldığında boylarındaki artış. Şimdi bir maddenin boyundaki artış neye bağlıydı? İlk boya bağlıydı. Genleşme katsayısına bağlıydı, sıcaklık değişimine bağlıydı. Bunlar aynı madde diyor. Dolayısıyla genleşme katsayıları aynı. Sıcaklıkları eşit arttırın diyor. Delta T'ler aynı. O zaman uzama neyle alakalı olacak sadece? İlk boylarıyla orantılı olacak. X'in ilk boyu 3 olduğu için bu adam 3 ile orantılı bir uzama gerçekleştirecek. Bunun ilk boyu 2 olduğu için bu 2 ile orantılı bir uzama gerçekleştirecek. Yani boylarındaki artışların oranı ne olacaktır? 3 bölü 2 olacaktır. O şekildeki XY çubukları aynı maddeden yapılmış. Yani ne diyor? Genleşme katsayıları aynı diyor. Boyların eşit olmasını istiyorum. Peki. XY çubuğuna sıcak eşit miktarı arttırırsak. Şimdi sıcaklığı arttırırsam bunlar uzar. Uzama neye bağlı? İlk boya bağlı. Genleşme katsayısına bağlı, sıcaklık değişimine bağlı. Peki sıcaklıkları eşit arttırdım diyor. Genleşme katsayıları da aynı diyor. O zaman uzama neyle alakalı olacaktır? İlk boylarıyla alakalı olacaktır. Ama ilk boylara baktığım zaman ne olacak? Y'nin ilk boyu uzun olduğu için o zaman Y X'ten daha çok genleşecektir sıcaklığı arttırdığım zaman. Zaten Y X'ten daha uzundu. Daha çok genleşerek aynı boya gelme şansı yok. X'i ısıtsam X uzasa, Y'yi soğutsam Y kısalsa eşitlenebilir mi? Olabilir. Eşitlenebilir.
Eşit miktarda azaltsam sıcaklığı. Şimdi sıcaklığı eşit miktarda azaltırsak da arkadaşlar şuna dikkat edin. Hocam şimdi aynı madde, lambdalar aynı. Delta T'ler de aynı. Sıcaklığı eşit azalttım. O zaman uzama veya kısalma ilk boyla orantılı. Şimdi Y'nin ilk boyu uzun. İlk boyu uzun olan ne olur? İlk boyu uzun olan çok kısalır. Kısa olan ne yapar? Az kısalır. O zaman uzun olan daha çok kısalıp bu kısaya eşitlenme, yani boylara eşitlenme şansı var mıdır derseniz hayır, yoktur. Niye? Olayı tersten düşündüğün zaman sağlamasını yapamazsın. Nasıl sağlamasını yapamazsın? Şöyle. Mesela ben bunu soğuttum. Boyu kısaldı. Bu da kısaldı. Hadi bunun ilk boyu uzun olduğu için bu daha çok kısalmış olsun. Ve dediniz ki boylar eşitlendi. Tamam, amenna. Boylar eşitlendi. Buraya kadar bir sıkıntı yok. O zaman filmi geri sar deseydim. Yani şu anda boylar eşit mi? Boylar eşit. Aynı madde mi? Evet. Sıcaklığı aynı miktarda arttır deseydim o zaman ilk durumuna geri dönmesi lazımdı. Ama senin mantığına göre ne oldu? Şimdi boylar eşit. Aynı madde, sıcaklık eşit arttı. O zaman uzamalar eşit olacaktır. O zaman aynı boya geri dönme şansı var mıdır? Hayır, yoktur. Yani soğuttuğum zaman bunların boyları eşitlenir mi? Eşitlenmez. Şöyle düşün. Başka bir varsayımdan bahsedelim. Mesela bunun ilk boyuna bir değer verdin. Ne dedin? 10 dedim. Bunun ilk boyuna ne dedin? İşte bunun ilk boyuna da 15 dedim mesela. Aynı madde olduğu için ve sıcak eşit arttığı için ilk boylarıyla orantılı kısalacaklardır. Yani bunun boyu 1 azalırken bunun boyu ne yapacaktır? 1,5 azalacaktır. Dolayısıyla aradaki mesafe de küçülecektir. Mesela bunun boyu 2 azalıyorsa hani 5'te 1'i kadar orada bunun boyu 3 azalacaktır. Ama hangi oranda azaltırsan azalt o aradaki farkı kapatma şansın yoktur. Aradaki fark küçülür, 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 küçülür ama asla ne yapamaz? Kapanamaz. O yüzden soğutsak da ısıtsak da bunların boylarını eşitleme şansım yok. Eşitleyebilmek için ancak X'i ısıtıp Y'yi soğutmam gerekir. 11. sorumuz diyor ki levhayı ısıttım. Ne yap? Büyüt. Isıtınca genleşti. Alanca büyüdü. Dolayısıyla ne olacaktır? Aynı şeklin büyütülmüş halini gibi düşün. Yarıçap artacaktır, alan artacaktır, her şey artacaktır. Ama şuradaki açı değeri ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. Dolayısıyla teta açısı ne yapmaz? Teta açısı değişmez. Yani aynı şeklin büyümüş halini düşün. Telefonun ekranda resim olduğunu düşün ve o resmi büyüttüğünü düşün. Ne olacaktır? Her bir ebat büyüyecektir ama açı değeri değişmeyecektir. R uzunluğu yani yarıçapımız ise ne yapacak? Yarıçap ise artacak. Artıyor. Demir levha şekildeki gibi ortasından kesiliyor. Bir tane levha ortaya bir delik açmışız. Levhanın sıcaklığı azaltılıyor. Yani ne yap? Bu sefer de görüntüyü küçült. Aynı şeyin ne yapılmış halini düşün. Küçültülmüş hali. Aynı oranda mı? Bütün ebatlar aynı oranda ne yapıldı? Küçüldü. Yani levha ne oldu? Aslında şu şekilde geldi. A uzunluğu ne oldu? A uzunluğu azaldı. B uzunluğu ne oldu? O da azaldı. Yüzey alanı ne oldu? Artar demiş pardon. O zaman ikinci ifademiz yanlış. Yüzey alanı ne oldu? O da azaldı. Yani ne olur? Bütün ebatlar, bütün boyutlar aynı oranda küçülmüş olur. Alan da küçülür. A mesafesi de küçülür. B mesafesi de küçülür. Yani cevabımız 1 ve 3 olacaktır.
13. sorumuz 0 derece su. Su bu neydi? Kıl durum vardı, dikkat edin. Soğutularak 0 derece buza dönüştürünceye kadar maddenin toplamı. Şimdi normalde su donup katı hale geçince sıvılar moleküller birbirinden uzaktır. Katı hale geçince moleküller birbirine yaklaşıp hacim küçülürken suda ise neydi? Tam tersiydi. Su donunca ne yapıyordu? Su donunca arkadaşlar hacmi artar. Ha, kütle ne yapmaz? Kütle değişmez. Ama hacmi ne yapar? Hacmi artar buza dönüşünce. Hacmi arttığı için de öz kütle kütle bölü hacim olduğu için kütle değişmiyor ama donma sırasında hacmi arttığı için öz kütlesi ne yapacak? Azalacaktır. Zaten buzun öz kütlesi nedir? Buzun öz kütlesi sudan küçüktür. Çünkü suyun üzerine bir parça buz attığın zaman buz orada ne yapar? Yüzer. Öz kütlesi küçük olduğu için yüzer. Dolayısıyla öz kütlesi ne yapmıştır? Azalmıştır. Hangi yargılar doğrudur? İkinci ve üçüncü yargılarımız nedir arkadaşlar? Doğrudur. 14. Yapılan Grams halkası deneyinde metal küre halkadan şekil 1'deki geçemiyor. Yani orada bir metal işte halkamız var. İçinde bir küre var. Küre oradan geçemiyor. Halkadan geçebilmesini istiyorum. Yalnız küreyi ısıtsam. Zaten küre oradan geçemiyor. Küreyi ısıtırsam küre sadece büyür. Halka, o geçeceği halka aynı kalır ama küre daha büyük olduğu için hayatta geçemez. Küre ve halka beraber ısıtılmalıdır. Şimdi bu beraber ısıttığımız zaman ne olacaktır? Aynı tür maddenin yapıldığı için arkadaşlar ikisinin de genleşmesi aynı oranda olacaktır. Dolayısıyla o zaman ikisini beraber ısıtırsam ne yapacak? Geçme şansı gene olmayacaktır. Küreyi soğutup halkayı ısıtırsam küreyi küçültürüm, halkayı büyütürüm. Dolayısıyla ancak bu şekilde ne yapabilir? Geçme şansı vardır. Cevabımız yalnız 3 olacaktır. Hangisi suyu donduğunda hacmin büyümesine örnek verebilir? Normalde bütün sıvılar donunca hacmi küçülürken bizim su donduğu zaman hacmi büyüyordu. Hacmi büyüdüğü için de öz kütlesi ne yapıyordu? Azalıyordu. Buzun öz kütlesi sudan daha küçüktü. Buzluğa konulan su şişesinin patlaması. Evet, sonuçta sen su şişesini yazın ne yaparsın? Mesela ağzına kadar şişeyi suyla doldurursan, ağzını sıkı sıkı kapatıp buzluğa atarsan o şişe donduğu anda içindeki suyun hacmi büyüyeceği için o şişeyi ne yapacaktır? Patlatacaktır. Kışın su sayaçlarının patlaması aynı olay. Kışın ne olacak? Hava sıcaklığı sıfırın altına düşünce o su sayaçlarının içindeki su donacak. Donunca hacmi büyüyecek. Hacmi büyüyünce oradaki su sayacını patlatacak. Göllerin önce yüzeyden donması. Şimdi arkadaşlar göllerin önce yüzeyden donması biraz neyle alakalıdır? Hava sıcaklığıyla alakalıdır. Sonuçta suyun öz kütlesinin en büyük olduğu yerler nedir? Artı 4 derecedir. Dolayısıyla göllerin tabanı her zaman artı 4 dereceye yakın bir sıcaklıktır. Yani 0 derecenin altına düşme şansı yoktur. Ha, dışarıda hava ne oldu? Dışarıdaki hava 0 derecenin altına düştü. Hava sıcaklığı ne yaptı? Atıyorum eksi 10 dereceye düştü. Ne olacak? O zaman eksi 10 dereceyle temas eden üstteki gölün üstündeki su olduğu için ilk önce onlar ısı alışverişinde bulunacak ve ilk onlar donacaktır. Dolayısıyla bu hani donunca hacmin artmasıyla alakalı değildir. Ama işte donan yerinde direkt yukarı doğru çıkması deseydi o alakalıydı. Buzun suda yüzmesi, evet buzun suda yüzmesinin sebebi ne olunca hacmi artıyor, öz kütlesi azalıyor, öz kütlesi sudan daha küçük bir değere düşüyor. Dolayısıyla o yüzden de ne yapıyor? Yüzüyor. Cevabımız 1, 2 ve 4 olacaktır.
Düşey şekildeki olan kapta su ve buz dengededir. Buzun bir kısmı eritildiği zaman. Şimdi arkadaşlar buz eriyince ne olur? Normalde bütün katılar eriyince hacmi artarken buz eriyince hacmi azalır. Buz eridiği zaman hacmi azaldığı için o zaman eriyen buz az önceki kapladığı kadar büyük bir yer ne yapamayacak? Kaplayamayacak. O zaman buzun biraz da eridiği zaman az önce şu kadar yer kaplayan o buz biraz sonra daha az yer kaplayacak. Hacmi küçüldüğü için dolayısıyla oradaki su yüksekliği H'ımız ne yapar? H'ımız azalır. Suyun kütlesi artar. Buz eriyince suya dönüşüyor. Dolayısıyla kaptaki buz miktarı azalırken su miktarı kütlesi artacaktır. Doğrudur. H değişmez. Hayır. Buz eriyince hacmi azaldığı için H orada ne yapacaktır? Azalacaktır. Çünkü az önce tamamı bu suyun içinde bir yer kaplarken eriyince daha az hacimde suya dönüşmüş olacak. O yüzden H'ımız azalıyor. Düşey kesit verilen özdeş silindirik kapları şekilde belirtilen seride eşit hacimde X, Y, Z sıvıları varmış. Tamam. Sıvıların sıcaklığı aynı anda eş zamanlı olarak eşit miktarda arttırılmış. Sıcaklıklar delta T'ler eşit artıyor. Okey. Yükseklikler Hx büyük, Hy büyük, Hz. Genleşme katsayıları arasındaki ilişki. Şimdi şöyle düşünün. Aynı cins sıvılar olsalardı bunlar ne olurdu? Hacimdeki artış neye bağlıydı? İlk hacimlerine bağlıydı. Başka genleşme katsayılarına bağlıydı. Başka sıcaklık değişimine bağlıydı. Dolayısıyla burada sıcaklık değişimleri aynı kabul ettiğimiz için delta T'ler işin içinden çıkar. Delta T'ler hepsinde zaten aynı. Peki bu hacim artışları neyle orantılıydı? İlk hacimleriyle orantılıydı. Ama mesela bunların aynı cins olduğunu kabul edelim. Aynı cins olduğunu kabul edersem işte buranın taban alanı 3S olsun. Burası mesela 2S olsun. Burası S olsun. Fark eder mi? Fark etmez. Sebep? Mesela bu adamın o zaman ilk hacmi 3V ise bu adamın ilk hacmi 2V, bu adamın ilk hacmi V. Aynı cins olduklarını kabul ettim arkadaşlar. Aynı cins olduğunu kabul etseydim, sıcaklık değişimlerini aynı arttırsaydım ne olurdu? İlk hacimleri de orantılı olurdu. Yani bu 3 delta V hacmi artardı. Bu 2 ile orantılı bir hacim artışı gösterirdi. Bu 1 ile orantılı hacim artışı gösterirdi. Ama o 1 ile orantılı hacim artışı 1 S'lik tabanda yükseldiği için ne kadar yükselirdi? Atıyorum H kadar yükselirdi. 2 delta V 2 S'lik tabanda yükseldiği için o zaman mecburen bu da H yükselirdi. 3 delta V'de 3S'le yükseldiği için bu da H yükselirdi. Yani bunların eğer cinsi aynı olsaydı o kap düzgün kap olduğu için tabanın geniş olması veya dar olması bizi alakadar etmeyecekti. O zaman hepsindeki yükselme ne olacaktı? Birbiriyle aynı olması gerekiyordu. Ama adam bana ne demiş? Hayır arkadaşım demiş. X'te en fazla yükselme oldu. Niye? Demek ki ilk hacmi V2 ve 3V dediysem bu delta V 2 delta V, bu adam 3 delta V değil. 3 delta V'den daha fazla artmalı ki yüksekliği diğerlerinden büyük olsun. Niye o zaman ilk hacmine oranla daha fazla artmış? Demek ki genleşme katsayısı daha büyükmüş. Demek ki ilk sıvısının genleşme katsayısı diğerlerinden büyük. Sonra ne gelecek? Sonra Y gelecek. Genleşme katsayısı en küçük olan da kim olacak? Z olacak. Dolayısıyla X, Y, Z sıvıların genleşme katsayıları arasındaki ilişki X büyük, Y büyük, Z şeklinde olacaktır. Evet arkadaşlar, sorularımızı burada tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.